E, biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde bir ücretle alakalı bir sınırlama getirildi. Yani bu Ar-Ge teşviklerinde en çok yararlanılan e, teşvik kalemlerinden bir tanesi personelin veya çalışanların e, gelir vergisi. Yani Ar-Ge'de görev alanların gelir vergisi stopajında verilen, gelir vergisinde yapılan teşvik. İşte S G K'da, e, S G K primlerinde olan teşvik. E, bu bunlar önemli kalemlerdi. Bir de kurumlar vergisinde teşvik var. E, tabii başka kalemler de var ama en önemli kalemler bunlar. Şimdi e, burada bir açık kapı vardı. E, o açık kapı şuydu. E, şirk çok yüksek maaşlı e, kişiler çok yüksek maaşa da vergi avantajı elde ediyorlardı. Özellikle şirket ortakları da çok yüksek maaşlarını burada gösterip yüksek e, gelir vergisi avantajı elde edebiliyorlardı. Bu da yani biraz kurumlar vergisi tarafında bir kayıp oluşturuyor. Yani firmanın normalde kurumlar vergisine yansıyacak karı işte burada e, ücrete yansıyıp bir şeye dönüşüyor. Bunu geçenlerde konuşmuştuk zaten. Yani orada bir sınırlama getirildi ama problem şeydi. Bu nasıl hayata geçecek, nasıl hesaplanacak? Bununla alakalı e, bazı hesaplamalar e, paylaşıldı, tebliğler paylaşıldı. Buradan da daha önce başka bir problem daha vardı. Bu kısmi zaman hesabının nasıl olacağı, oradaki gelir vergisinin nasıl baz alınacağı. Şimdi çok e, vaktimiz de yok, detaya girmeyeyim ama şimdi oradaki hesaplama yönteminden aslında kısmi zamanlı personelin e, hesabının da nasıl yapılacağı biraz daha netleşmiş oldu. Çünkü bu konuda e, bir şey vardı. E, bu konuda bir tartışma vardı. Bir e, bazıları öyle düşünüyordu, bazıları böyle düşünüyordu. Bizim görüşümüz e, şu an son paylaşılan e, verilerin, e, örneklerin biraz kısmi zamana da baz oluşturduğu yönünde.
Hı hı. Şimdi orada, e, kısmi zamanlılarla ilgili, e, hesapta, e, dikkat etmeleri ya da bir şekilde yöntem olarak, e, gözlemlemeleri gereken, gözlemeleri gereken bir süreç var mı? Hani burada tavsiye edebileceğimiz ya da nasıl ilerlemeleri gerektiğine dair çok kısa da olsa orada bir belki şey alınabilir. E, zaten bunu da yine, e, bizim yayınlarımızda zaten detaylıca görebileceklerdir. E, SER Danışmanlığın, e, çeşitli platformlarda yaptığı yayınlarda diyeyim. Ama, e, çok kısa olarak belki biraz da, e, küçük bir fikir verebiliriz sonra.
Ya iki konu var. Bir tanesi gelir vergisi, e, yani terkin uygulanacak gelir vergisi matrahı belirlenirken e, burada kümülatif e, şeyin, matrahın göz önünde bulundurularak hesaplanması. Bir tanesi bu. İkincisi de e, kısmi zamanlı ücret hesaplandıktan sonra veya gelir hesaplandıktan sonra e, asgari ücrete denk gelen avantajın tamamının düşülmesi gibi. Hani bu biraz tabii teknik konular. O yüzden böyle e, ilgililere bir ışık tutacak iki cümle paylaşmış olayım.
Aynen öyle.
E, bunu zaten e, bilen kişiler e, ne demek istediğimi anlamışlardır.
Evet. Tamam. Biz